Karma yapmıştık.
Evet arkadaşlar, balığımızı bindirdik.
Ee, göremedim, bakarım ben.
Çok güzel balık. Çok güzel bir balık.
Tekrar ben size onu paylaşayım.
Harika kapatıyor.
Oradan da yol çizelim.
Bir dur, kameranın önüne geçme.
Abi kameranın
Tamam. Ben şimdi bir önceki size çeşidi atıyorum. Ee, ona göre de tekrar yol
Aa,
Çok güzel.
çizeriz.
gölge oluyor.
Tamam Eczacığım, görüşmek üzere. Sağ olun.
Çok güzel kafa atıyor. Güzel bir fangri.
Lagos mu? Fangri mi?
Eczacının dediğine bak ya.
Güzel fangri.
Balığa gitmezsin diyor, seriye gelirsin diyor. Ne olacak diyor.
Güzel fangri.
Şükür sonunda geldi balık.
Güzel bir fangri geliyor hem de.
Fangri. Fangri, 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 fangri. Hadi bakalım. Ulan Eczacı tam da zamanında aradın ya.
Evet, yüz otuz metrede aldık arkadaşlar bu balığı.
Bunu bir ayna yap artık.
Güzel boy.
Evet arkadaşlar, harika bir balık. Şöyle göstereyim. Hop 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 hop.
Ama.
Harika bir balık.
Evet. Alanya'dan gelen misafirlerimiz de balığı aldı. Dur ben seni çekeyim. Aticim.
Ati'nin balığı geliyor.
Yeter barbun gelir. Bu sence barbun gibi mi geliyor? Atar abi atar.
Tamam abi.
Ya. Göründü. Göründü mü balık? Göründü. Ne o? Fangri. Çok güzel fangri. Göster abi balığı bir kameraya. Harikasın. Harikasınız daha doğrusu abi.
Basmalayamadım vallahi. O da geliyor. Evet arkadaşlar, şu an iki tane fangriyi aynı anda aldık Şükrü abiyle beraber. Hadi bakalım hangimizinki daha büyük abi. <laughs>
Söyleyeyim, bendeki büyük.
Ben ilk küçük, evet.
Sendeki daha ufak. Bu hayvanların en sevdiğim özelliği, yaşa hürmet var bunlarda.
Değil mi?
Aynen.
Saygılılar.
Saygılılar.
Benim yaşım küçük, bana küçük balık geliyor. <laughs> Evet. Şu an Şükrü abinin balığı geliyor.
Altı yemiş maşallah.
Çok iyi bir boy yine.
Harika boy.
Çok iyi bir boy.
Benim balık çıldırdı.
Çıldır.
Bütün balıklar çıldırdı şu an.
Allah
Evet. Bakalım hangisi büyük. <laughs> Şöyle güzel bir boy, evet.
Bu da böyle minik bir şey.
Şunu yem olarak yesin istersen ha.
Evet arkadaşlar, bir balık daha aldık. Hayvan şu an çok güzel kafa atıyor. Evet, Şükrü abi de bindirdi. Değil mi?
Aynen.
Nasıl boy?
Söyleyeceğim. İki. Bendeki gitti.
Bendeki ufak yine herhalde. O kadar büyük değil. Ana. Ha, tamam. Bir kurtuldu gibi oldu da dönmüş hayvan.
Aynen.
Çok güzel kafa atıyor. Çok güzel. Son otuz metre kaldı.
Aynen bak bu birazcık daha iyi.
Güzel.
Bu biraz daha iyi. Şişmiş ağzı yerine.
Hop, seninkini almışım ben. Yok şey abinin.
Ha.
Aynen benimki ne oldu?
Dur bir dakika. Hayvanı patlatmışız. Öyle şu şekilde tatlı bir fangri. Fangri mercan. Gözlere bakar ne kadar derinden geldiği hemen belli oluyor. Ama bu çok kötü yutmuş iyice. Evet arkadaşlar, Şükrü abi gene yapıştırdı.
O gene çok iyiydi.
Gene.
Gene, gene. Aa, bu da güzel. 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 Ha. Ya çok yataydan geliyor hayvan. Kötü değil ya.
Anlayamıyor musun abi?
Anlıyorum. Balığın ne balığı çektiğimi biliyorum da
Büyüklüğünü şey yapamıyor.
büyüklüğünü çok fazla burada algılayamıyorum.
Evet, bak geliyor. Güzel.
Evet. Arkadaşlar.
Maşallah maşallah.
Revixon Rakişor.
Güzel balık değil mi?
Kas yaptı kollarım.
Vallahi kolum koptu. Yanıyor şu an kolum.
Buna adrenalin patlaması dedi.
Ne olur görün artık ya.
Evet, balık geliyor.
Geldi, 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 geldi.
Harika fangri.
Evet, al bakalım içeri müdür. Al, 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 al.
İlkay yapıştırdı İlkay.
Ay işte bu.
Şükrü abi de yapıştırdı oradan.
Hadi be, gitti.
Bu ne ya?
Ama o kaçırdı. Buraya gösterir misin abi balığı? Şöyle gösterelim. Harika boy ya. Tebrikler abi. Evet, Şükrü abi de bindirdi.
Oo, oo, çok iyi hem de.
Harika boy. Çok güzel bir fangri bindirdi o da.
Oo, bu başka bir şey.
Başka bir şey mi?
Canlı değil. Gaz dostum. Of, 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 of.
Çok iyi, çok iyi.
Bıraktım onu.
Of.
Hadi be! Kopardı. Abi kalama vermek istemedim ya. Çok asıldı.
Keşke verseydin abi ya.
Ama belki o başka yeri.
Neyse abi.
Evet arkadaşlar, şu an Şükrü abiyle beraber limana geldik. Antalya'dan misafirlerimiz. Bunlar da balıktaydı bugün bizle beraber. Şükrü abiyle güzel bir av yaptık hep beraber.
Evet, kötü hava ama iyi bir av.
Bu şekilde tongalarımız vardı. Gözü patlayanlar, babalar, ondan sonra küçükler, büyükler.
Güzel güzel. Şöyle çok güzel boylar. Güzel balıklar.
Bugün bugün pek fazla detaylı şey yapamadık.
Herkese rast gelsin yani.
Av, hani e, videolar pek fazla detaylı olmadı. Çünkü şarjımız biraz azdı. Kameranın şarjı. Bunda son az bir şey kalan şarjımızı da çekiyoruz. Balıklarımız bu şekilde.
Güzel güzel. Yine kötü havaya rağmen iyi balık. Herkese rast gelsin değil mi Burak?
Evet, herkese rast gelsin. Bir sonraki avlarda görüşmek dileğiyle. Hepinize rast gelsin.